Dağdan gelen kaya parçası ev bu hale getirdi. Buzdolabı, çamaşır makinesi, evin içinde, mutfakta hiçbir şey kalmadı. Tertemiz etti.
Merkez üssü Kozan ilçesine bağlı Minnetli Mahallesi'nde 5.5 büyüklüğündeki deprem Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde de hissedildi. Deprem esnasında Osmaniye'nin Sumbas ilçesine bağlı Gafarlı köyünde depremin etkisiyle dağdan dev kayalar koptu. Kopan dev kaya kütlesinden biri Ahmet Özerli'nin evine girdi. Mutfaktan içeri giren kaya nedeniyle evde zarar oluştu. Ahmet Özerli ile eşi Elif Özerli yara almadan kurtuldu.
Yaşında Elif 78 yaşında var ama
Evdeydim, ben evdeydim canım ben.
Nasıl oldu peki, anlatır mısınız?
İki sefer güldür dedi. Eve bir duman çöktü içerilere. Açık sakinledi.
46
Kapıya çıktım, bir daha da geri giremedim içeri, korktum. Bunlara çağırdım. Bunlar karşıda ekmek yapıyordu. Çok gelin geldi beni karşıya götürdü.
Oturma odası.